Merhaba, aklınızdaki kişi sizin için hangi duyguları hissediyor? Evet, gerçek bir aşk bu. Çünkü size olan aşkı hayal değil. Evet. Ama aranızda soğuk rüzgarlar esmiş, evet. Ama aklınızdaki kişi şu an gerçekten ciddi olabilir. İlişkiyi bir üst mertebeye taşıma, evlilik, evet olabilir diyor burada. Aklınızdaki kişi size olan aşkı hem gerçek hem de sizinle buluşmak istiyor, vakit geçirmek istiyor burada. Bakalım sizin için ne düşünüyor? Evet, ruh eşi, yani burada baron ve barones çıktığı için burada gerçek bir ruh eşi olduğunu söylüyor. İlahi adalet gelsin diyor. Benim aşkım gerçek dedi ve burada gerçekten ciddi bir ilişki de istiyor. Evet, bakın gerçek aşk, tutku. Yani burada gerçek bir aşktan bahsediyor ve kumrular kartıyla zaten ruh eşini verdi burada. Aklınızdaki kişi gerçekten size olan hisleri çok yoğun ve aranızda mesafe olabilir. Aklınızdaki kişi aranızdaki mesafe uzak da olsa sizinle ilgili artık sizinle buluşmak istiyor. Ortak bir yer olabilir bu. Evet, hem dost hem arkadaş olabilirsiniz hem de sevgili.